Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan ve Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Nihat Ayyıldız ile Profesör Doktor Mehmet Gençtürk, TEKNOFEST Adana'ya katılım sağladı. Profesör Doktor Mehmet Saltan, TEKNOFEST ödül töreninde sahnede yerini alırken paydaş standları da ziyaret etti. Rektör Profesör Doktor Mehmet Saltan ve rektör yardımcıları festivalin 3. gününde duygu ve düşüncelerini bizimle paylaştı.
Türkiye'deki bir üniversitenin rektörü olarak milli teknoloji hamlesine, teknoloji devrimine şahitlik ediyor olmak, burada olmak mutluluk verici bir şey. Üstelik de Cumhurbaşkanımızın teşrif ettiği bir anda onunla birlikte şahitlik ediyor olmak benim için bir rektör olarak onur verici, mutluluk verici bir şey. Bu üniversitem adına ve Türkiye adına, Türk gençlerine ne kadar güvenmemiz gerektiğini görmenin verdiği bir rahatlama diyelim. Ve gelecek için çok ümitli olmamı sağladı. Ve hepimiz artık öyle olmalıyız. Çünkü bu gençlerde iş var. Bizim standımız efsane. <laughs> Her zamanki gibi. Önü yığılmış, insanlarla dolu, gençlerle dolu. Gençler merak ediyor, burada olmak istiyor. Demek ki bizde bir şey var. Biz <laughs> iyi bir üniversiteyiz ve inovatif düşüncelere sahip insanlarla doluyuz, gençlerle doluyuz. Benim için değerli.
Tabii ki öncelikle bu organizasyonu yapanların her birinin ellerine, emeklerine sağlık. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi özellikle burada buluşturmak, vizyon kazandırmak, ilgilerini ve meraklarını artırmak adına çok kıymetli ve çok değerli buluyorum.
Diğer Teknofestlere göre burası gerçekten daha da kalabalık gibi geldi. Bir de alan daha güzel. Şansımıza hava da akşam üzeri gayet güzeldi. Çok güzel bir etkinlik, dolu dolu geçiyor. Hem kendi standımızın rağbet gördüğünü gördük, ilgi gördüğünü gördük. Diğer standlara da gezdik, uğradık. Gayet güzel bir etkinlik. Çok mutlu olduk.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, diğer paydaş üniversitelerin rektörleriyle de bir araya geldi.